Kaderde size büyümeyi anlatmak da varmış. Benim kardeşim, Burcu sen kitap yazsan ben kitabını alırım okurum demişti. <laughs> Benim kardeşim böyle Haybiye böyle söyleyecek biri değil. Bir insanın edebi yeteneğini geliştiren e, şeylerden bir tanesi sükun ve huşudur ve bazı nota, notaları e, duyabiliyor olmaktır. Bunlar insandaki edebi yeteneği geliştirir. Ben çok fazla kitap okumuyorum. E, yayınlayan yayınlasın demiştim. E, çünkü önemli olan bilgi aktarımı demiştim. E, ağaçların çok fazla kesilmesine, tahrip olmasına e, hoşnut değilim. Razı değilim. Bu sebeple kitap yayınlamadım. Sadece bu.